Karan. Ne yapıyorsun?
Dönüyorum şuraya bir dakika.
Nereye geldik biz?
Babaanneme.
Burası neresi?
Köy.
Köye mi geldik?
Hı?
Sen köy hayatını seviyor musun?
Hı?
Hmm. Neler varmış buralarda? Çiçekler mi var?
Hortum var ama sen toplayabilirsin anne kendine.
He? Ne toplayabilirim?
Çiçek.
Çiçek. Bak babaanne buraya biber ekmiş.
Biber falan sevmem ben.
Acı biber hem de ister misin? Hı?
Hiç sevmem onları ben.
Peki neden bunları dolduruyorsun?
Doldurdum.
Neden?
Doldurmak istedim.
Efe dayı ne yapıyor? Efe dayı şu anda onu kapatıp kapatıp açıyor. Sen farkında mısın?
Kapattık kapattık açmasın.
<laughs>
Kapattık kapattık aç. Sana sen Efe dayı kapattık kapattık açma yapamıyorum şu an.
Ama sen fark etmedin.
E yapmasana.
<laughs>
Yapma, terliğim ıslanıyor.
Niye çocukla uğraşıyorsun?
Ya gitsene.
Nereye?
Oraya.
Kovuyor musun dayıyı? Ama çok üzülüyor dayı, biliyor musun? Ne yapacak şimdi baba? Tarlayı mı sürecek?
Hı hı.
Ayaklarına tut bakayım suyu. Tut tut tut.
Ve yüzü gülüyorum.
<laughs> Lan paralıymış bu su, açmasana bu kadar.
Her şey şimdi doldurmayacak mı? Aynı şey değil ki.
Evet, paralı deyince şöyle kapatıyor böyle.
Açar mısın Efe dayı?
Hı.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz yap anneciğim.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.